Değerli dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. altı bin yedi yüz yirmi metrekare bir tarlamız var. Resmi kadastrol yolu var. Bakın araçla gelebilirsiniz. Bilecik pazar yerine bağlı Arpadere köyünde, köye üç dört kilometre mesafede altı bin yedi yüz yirmi metrekare yerimiz burası. Sınırımız, bakın bu çalılık var. Burası sınır. Böyle devam ediyor. İleriye doğru gidiyor. Dikdörtgen şeklinde. O ağaçların oraya kadar gidiyor. Çok fazla bir meyil yok. Yani giriş kısmı görüldüğü gibi dümdüz. Böyle düz olarak gidiyor böyle. Sadece şu orman kısmına inen kısımda buralarda yüzde on tatlı bir meyil var. Sınırımız bu ağaçlar oluyor. Alttaki ağaçlar orman efendim. Yani yerimiz güzel. Fazla meyil yok arazilerimizde. Çok hafif yana doğru bir meyil var. Bakın bu kısımda görüldüğü gibi. Şu ağaçlar, buradaki ağaçlar içinde şu büyük ağaçlar orman oluyor. Oraya kadar gidiyor. Bazıları şu öndekiler tarlamızın içerisinde. Bu da tarlamızın içerisinde. Bakın yerimiz üst kısımdan şöyle yüzde on meyille buraya kadar gidiyor. Şurası zaten pis gibi dümdüz bir yer. Evet değerli dostlar, burası Kaya Emlak tarafından satılacak. Kaya Emlak Bilecik'te, Kütahya'da, Kaya Emlak Marmara bölgesinde, Gönen'de, Manyas'ta tüm dostlarımızı bekliyoruz. Bize sormadan yer almayın, bize sormadan yer satmayın diyoruz. Güzel yerler, yatırımlık yerler elimizde mevcut. Evet, pazar yerine yaklaşık on beş kilometre mesafede, köye de üç dört kilometre mesafede sınırımız burası, bu ağaçlar. Burası sınır, ileriye kadar gidiyor. Bakın buradan da orman aşağısı, güzel bir doğa, güzel bir manzara, havadar. Rakım sekiz yüzlü dokuz yüzlü rakımlarda güzel bir yer, altı bin yedi yüz metrekare güzel bir tarla. Burası bizim tarafımızdan satılacak değerli dostlar. Bakalım bu güzel tarlanın, bu yatırımlık tarlanın sahibi kim olacak? Burayı alıp hobi bahçesi yapabilirsiniz. Burayı alıp kendinize bir yaşam alanı kurabilirsiniz. Yol kenarı bir yer, güzel bir yer, havadar bir yer. Evet değerli dostlar, bakalım bu güzel tarlanın sahibi kim olacak? Bizi izlemeye devam edin. Bizi izlemeye devam edin.
Evet, tarlalara giden <clears throat> ormanın içerisinden giden yol bu. Genelde yollar sağlam. Böyle bayağı güzel yani. Tabii bazı yerler dar ama güzel yollar.